İstanbul Hububat Bakliyat Yağlı Tohumlar ve Mamulleri İhracatçıları Birliği Başkanı Kazım Taycı ile birlikteyiz. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Ece Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Az önce verileri izledik tabii ama sizin sektörde aslında hububat bakliyat tarafında durumlar nasıl? İlk 7 aylık dönemi bir de sizden dinleyelim. Değerlendirmenizi rica edeceğiz.
Geçtiğimiz yıl hububat, bakliyat ve yağlı tohumlar birlikleri olarak Türkiye genelinde 12,5 milyar dolarlık bir ihracatla kapattık 2023 yılını. 2024'ün ilk 7 aylık döneminde de geçtiğimiz yılın ilk 7 aylık bölümüyle mukayese ettiğimiz zaman yaklaşık %3,3'lük bir artışla 6,8 milyar dolarlık bir rakam ile kaydettik. Bugün sabahleyin Sayın Bakanımız TİM Türkiye İhracatçılar Meclisi'ndeydi. Ağustos ayının rakamları açıklandı ama sektörel bazda alt detay rakamlar bu önümüzdeki 2-3 günde bizim elimize geçeceği için biz de detayları orada göreceğiz. Fakat Ağustos ayı itibariyle hububat, bakliyat, yağlı tohumlarda biraz bir düşüş gözükmekte. Onun temel sebeplerini de irdelediğimiz zaman özellikle un ihracatımızda yaşanmakta olan bir takım sıkıntılar var. Onun da önümüzdeki günlerde çözüleceğini ümit ederek tekrar bu rakamları artıya geçeceğimize umuyoruz. Biliyorsunuzdur Türkiye un ihracatında dünya birincisi. Dünya makarna ihracatında ikinci sıralamada. Fakat hali hazırda şu anda elimizde bulunan un stoklarımızdan dolayı ve un fiyatlarımızın yurt dışındaki un fiyatlarıyla yaklaşık 70-80 dolarlık bir fiyat farkının, yani Türkiye'de biraz daha yukarıda olması sebebiyle uncularımız rekabet etmekte zorlanıyorlar. Ve ithalatıyla ilgili de şu anda belirli bir kısıtlama var. Ama konuyu otoriteyle görüşme halindeyiz, değerlendirme halindeyiz. Yani bunu tekrar elimizdeki unların dünya fiyatlarıyla rekabetçi fiyatlarda olması veya işte dahili işleme izin belgesi kapsamında belirli bir miktar ithalata izin verilmesi noktasında rekabetçi olacağımız için tekrar düzelteceğimizi düşünüyoruz. Ama pazar çeşitliliğimiz iyi. 140 ülkeye ihracat yapmaktayız. Düzenli ve homojen olarak. İşlenmiş tarım ürünleri grubunda oldukça fazla ürünümüz dünyanın birçok marketlerinde ve pazarlarında yer almakta.
Bu geçiş dönemindeki küçük bir aksaklığı da aşarak tekrar uzun yıllardan beri devam eden artış yüzdelerimizi yakalayacağımızı düşünüyoruz.
Şimdi aslında bir miktar ihracat rakamlarında hani sizin tarafta durumlar o kadar da kötü gitmiyor anladığım kadarıyla. Şimdi baktığımızda birçok sektörde ihracat tarafında bir düşüşler göze çarpıyor aslında. Hem içerideki ekonomik politikaların kurun örneğin etkisiyle hem de aslında küresel anlamdaki daralmanın da etkisiyle. Sizin buradaki pozitif ayrışmanızın nedenleri nelerdir? Biraz bu tarafı açalım mı?
Buradaki en önemli sebeplerden bir tanesi işlenmiş tarım ürünlerinde çok fazla yatırım yaptık. Son aşağı yukarı 20 yıllık periyotta. Yani bu işlenmiş tarım ürünleri derken aslında şunu söyleyeyim. Bir markete girdiğiniz zaman et, süt, yumurta tarafını bir kenara koyduğunuzda paketli gördüğünüz tüm gıda ürünlerini aslında birliğimiz olarak kapsamaktayız. Yani şekerli mamullerden, kakaolu mamullerden, aklınıza gelebilecek her türlü hububat, bakliyat, yağ, margarin ve benzeri birçok ürün kapsamımız altında. Bunlarda çok ciddi yatırımlar yapıldı. Çok ciddi Ar-Ge ve inovasyon faaliyetlerimiz yapıldı. Bununla birlikte yıl içerisinde tüm dünyada katılmakta olduğumuz 15'ten fazla farklı fuar var. Uluslararası bütün fuarlara üyelerimizle birlikte katılıyoruz. Fiyatlarımızın rekabetçi, ürünlerimizin inovatif olması sebebiyle gıda pazarında Türkiye aşağı yukarı son 10 yıllık periyotta artan bir değer haline geldi. Yani gıdada Made in Turkey algısı her geçen gün daha da gelişmekte ve tercih görmekte. Ama tabii bu ihracatımızı bu pazar çeşitliliğinde geliştirirken, büyütürken şu anda da ciddi sıkıntılarımız var. Bunlar da inşallah çözüleceğine inanıyoruz ama şu anda rekabet etmekte ciddi sıkıntılarımız var. Artık kur herkes tarafından söylendiği için bildiğiniz bir şey. Finansa ulaşım noktasında faizlerin yüksek olması önemli problemlerimizden bir tanesi. Bütün bunlarla mücadele ediyoruz ama tercih görmemizin en önemli sebebi inovatif ürünlerimiz ve rekabetçi fiyatlarımız.
Hı hı. Bir yandan rekabetçi fiyatlarımız dediniz, bir yandan da tabii rekabette zorlandığımız taraflar da var dediniz. Dolayısıyla şimdi pazar tarafında rekabete bakınca küresel pazarlarda yani en çok hangi pazarlara ihracat yapıyorsunuz? Bir bu tarafı soracağım. Bir de yeni pazar arayışlarınız var mı mesela bu süreçte?
En fazla Amerika Birleşik Devletleri'ne, İngiltere'ye, Irak'a, Almanya'ya, Suriye gibi ülkelere çok fazla ihracatımız var. Yani yakın coğrafyada komşu olan ülkelerimizin zaten hepsinde varız. Amerika Birleşik Devletleri şu anda özellikle mercek altına aldığımız pazarlardan bir tanesi. Yani tüketim oranlarına baktığımız zaman bugün Avrupa ve Asya'daki kişi başı bir kişinin tüketimiyle Amerika'daki bir kişinin tüketimi arasında yaklaşık 4 katlık bir fark var. Özellikle kakaolu ve çikolatalı mamullerde Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'yi ciddi manada tercih ediyor. Yeni pazar arayışlarımız muhakkak var. Bu yıl Asya pazarında, Uzak Doğu'da katılacağımız 4-5 tane çok etkin fuarımız var. Çin'e mal satıyoruz, Japonya'ya mal satıyoruz, Kore, Tayland, Tayvan, Vietnam gibi pazarlara mal satıyoruz. Buralarda raflarda biraz daha kalıcı olabilmek için, daha fazla etkinlik gösterebilmek için mücadelelerimiz devam ediyor. İkili B2B görüşmelerimiz var. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri ve Uzak Doğu pazarlarını yakın markajımız altına aldık. Buralarda yeni pazarlara da hem girdiğimiz pazarlarda etkinleşmek hem de yeni pazarlara girebilmek adına mücadele veriyoruz.
Peki mesela burada hani rekabetçi olmaya çalıştığınızı söylediniz. Maliyetlerdeki artışı mesela ürün fiyatlarına ne kadar yansıtıyorsunuz bu anlamda? Tam olarak yansıtabiliyor musunuz?
Yani şu anda orada çok ciddi sınırdayız. Yani özellikle kurdan ve Türkiye'deki enflasyonun yüksek olmasından dolayı rekabetçiliğimizde artık yolun sonuna geldik. Bu konuda da tabii otoriteye de sürekli sıkıntılarımızı, derdimizi anlatıyoruz. Kurla ilgili artık çok da fazla bir şey dile getirmek istemiyoruz. Her ne kadar en büyük sorunumuz olsa da. Çünkü kur enflasyonla mücadelenin en önemli parçalarından bir tanesi. Yani orada kurun orantısız ciddi manada yükselmiş olması oraya da ciddi zarar verecektir. Ama biz de otoriteye diyoruz ki en azından üretici ihracatçılara farklı konularda destek sağlayabilir miyiz? Yani enerji konusunda, elektriğimiz, doğalgazımız konusunda, uzak ülkelere yapmış olduğumuz yüklemelerde navlun desteği şeklinde, çalışan personellerimizin işte SGK primlerinde, vergi dilimlerinin ödenmesi konusunda hani bu süreci atlatmak adına üretici ihracatçıya farklı teşvik önerilerini de götürüyoruz.
Tabii çalışma içerisindeler, değerlendirme içerisindeler. Biz de bir an önce sonuçlanmasını istiyoruz ki maliyetlerde amiyane tabirle bıçak kemiğe dayanmış durumda. Çok bir şey yapamayacak olur isek bu konularda bu sefer rekabetçiliğimizi kaybettiğimizden dolayı belirli pazarlarda raflardan düşmeye başlayacağız. Yani bir tarafta, evet buyurun.
Burada önerilerinizi ilettiniz, söylediniz. Buradaki çözüm önerileriniz ne yönde şekilleniyor? Daha çok teşvik tarafından mı beklentiniz var?
Evet, üretici ihracatçıya, yani kur ve maliyetlerin yaratmış olduğu üzerimizdeki baskıyı biraz daha böyle üzerimizden alabilecek farklı önerilerde bulunmaya çalışıyoruz. Yani enflasyonla mücadele ederken çok da otoriteye ters gelecek şekilde değil, onların da bu mücadelesine destek verecek şekilde bir takım destekler istiyoruz. Tabii rekabetçi olmamız ihracatta mal satmamızdaki en önemli enstrümanlardan bir tanesi. Yani evet, inovatif ürünlerimizin, kaliteli ürünlerimizin olması da önemli ama Türk ürünleriyle, Made in Turkey ismiyle dünya gıda pazarlarında artık yeni yeni kendimizi göstermeye başladık. Kendimizi ifade edebilmeye başladık. Bu süreçlerde de raftan düşmemek adına bu desteklere ihtiyacımız var.
Hı hı. Buradan biraz da tarım tarafını daha detaylıca konuşalım istiyorum. Şimdi bu taraftaki aslında ihracatımız ve rekolte ne durumda diye sorayım bu sene özelinde.
Evet.
Oradan başlayalım.
2023 yılında özellikle hububat ve tahılda oldukça verimli bir yıl geçirildi. Yani bir buğdayda 22 milyon ton gibi bir rekolte gördük. Arpada 8,5 milyon ton gibi bir rekolte gördük. Bu yıl tabii bölgesel kuraklıklar var. Bunlar bu rekolteleri belirli bir miktar olumsuz etkiliyor. Ama bununla birlikte Güneydoğu bölgesinde ve Trakya bölgesinde rakamlar oldukça iyi. Yani tahminimiz şöyle ki geçtiğimiz yılın bir miktar altında olacak ama yine de hububat ve bakliyat, tahıl konusunda kötü bir rekolte yılı olmayacak ümidindeyiz. Bununla birlikte tabii tarıma yeni hazırlanmış bir teşvik paketi var Tarım Bakanlığı tarafından.
Hı hı.
Bunun ciddi manada olumlu olduğunu düşünüyoruz. Yani ciddi manada üretimi desteklemeye yönelik güzel bir paket hazırlandı. 3 yıllık bir paket hazırlandı. Çiftçinin daha planlı olabilmesi için ekeceği ürünlerin ve nerede ekeceğiyle ilgili daha böyle sıhhatli olabilmesi için güzel bir paket hazırlandı. Bunun üretimi ciddi manada destekleyeceğine inanıyoruz. Tabii sözleşmeli tarım burada yine çok önemli. Yani burada çiftçi, sanayici ve perakende noktasının daha işin başında birlikte hareket ederek işte bu aracı dediğimiz insanlara bu pastanın ciddi bir bölümünü kaptırmadan tarladan çıkan bir ürünün perakende noktasına, yani tüketiciye daha uygun bir hale gelebilmesi adına bir mücadele verilecek. En son tabii yine planlı tarım konusunda önemli adımlar atıldı. Mazot ve gübre desteği kaldırıldı gibi ifade edildi ama belirli isimler değişmesine rağmen bunlar daha iyi hale getirildi. Mesela bir buğdaydan örnek verecek olur isek, geçmişte mazot ve gübre desteğine 185 TL destek veriliyordu. Buna artı sertifikalı tohum ve organik gübrede kullanılması durumunda 185 liradan 290 TL'ye çıkıyordu dekar başına. Her bir dekarda verilen. Şimdi 2025 yılında bu yeni tarım teşvik modelinde temel destek dediğimiz mazot ve gübre desteğine artı planlı üretim desteğine 634 TL'lik dekar başına bir rakam belirlendi. Buna ilaveten sertifikalı tohum ve organik gübrenin de girmesi durumunda bu rakam 807 TL'ye çıktı. İlave su kısıtı desteği dediğimiz desteğin de sağlanmasıyla 1150 TL'ye. Kabaca şöyle yorumlayacak olursak, Tarım Bakanlığı ÇKS'ye kayıtlı çiftçilerimize dedi ki, sizin ekim yapmış olduğunuz toprak çok önemli. O toprak bölgedeki su oranı çok önemli. İklim çok önemli. Sen doğru yerde doğru ürünü ekiyor musun? 14 tane ürün belirlendi. Temel ürünler belirlendi. Bunların doğru yerde ekilmesi, sulak arazide mi, kurak arazide mi, hangi ürün verimliyse bunlara göre yapılması neticesinde bugüne kadar hiç uygulanmayan 3 yıllık önden açıklanan bir teşvik programı oldu. Bunun tarıma önemli katkılarının olacağına inanmaktayız. Dolayısıyla herkes hangi bölgede nasıl ekeceğini ve hangi ürünü ekeceğini önceden bilecek. Bu programa dahil hareket edecek olursa tarımdaki şu anda bu gelişmeleri de görmek bizim için sevindirici. Çünkü tarımda rekolteler ve verim ne kadar yüksek olursa bizler sanayici ve ihracatçı olan tarafa da o kadar olumlu yansıtıyor. Çünkü temel ham maddelerimiz oradan geliyor.
Dolayısıyla memnuniyetle karşılıyoruz bu uygulamayı da.
Şimdi yeni uygulamaları, yeni düzenlemeleri memnuniyetle karşıladığınızı ve olumlu karşıladığınızı söylediniz. Tabii bunların da pozitif etkilerini dolayısıyla bekliyorsunuzdur.
Doğru.
İhracata yansımasının ne olmasını bekliyorsunuz?
Bekliyoruz, doğru.
Yani ihracat hedefleriniz ne mesela bu yıl sonu için?
Bu yıl sonu için 14 milyar dolarlık bir hedefimiz var. Biraz önce unda bahsettiğim gibi işte bir takım sorunlarımız oldu.
Hı hı.
Farklı bir takım sorunlarımız da var. Yani bir ara bu 14 milyarda küçük bir revizyon yapsak mı diye düşündük. Ama sonradan dedik ki yapmayalım.
Evet.
Yılın bu kalan bölümünde daha çok gayret edelim. Üretici ihracatçılar olarak işte sürekli bir elimizde bavulumuz, diğer elimizde yapmış olduğumuz ürünlerin numuneleriyle ülke ülke gezelim.
Evet.
Bu rakamdan taviz vermeyelim dedik. İnşallah 14 milyar doları tutturmayı hedefliyoruz.
Peki diğer sorunlarınızı da artık daha uzunca başka yayınlarda konuşmayı umut ederek çok teşekkür ediyorum programımıza katıldığınız, değerli katkılarınız için. İstanbul Hububat Bakliyat Yağlı Tohumlar